Selamünaleyküm. Elhamdülillah Müslüman olarak İslam Birliği hayali kuruyoruz. Müslümanlar İslam Birliği hayalini kuracak, İslam Birliği'ni kuracak ama bu nasıl olacak? İslam Birliği hayali kurmak ne demek? Bir takım konferanslar tertip edip İslam Birliği'nin faydalarını anlatmakla İslam Birliği'ni kurabilir miyiz? Veya bazı ülkeler bir araya gelip bazı anlaşmalar yaparak, bir şeylere imza atarak İslam Birliği kurulmuş olur mu? İslam Birliği'nin kurulması için önce Müslümanların İslam'da birlik olmaları gerekir. Önce Müslümanların ticari hayatlarında güvenilir olmaları gerekir. Müslümanlar yaptığı işte iyi olmaları gerekir. Müslümanların görgü kurallarına sahip olması gerekir. Müslümanlar medeni olmalı. Müslümanların estetik boyutları gelişmeli. Müslümanlar bilimde ilerlemeli. Müslümanlar elinden ve dilinden emin olunan insanlar olmalı. Elinden ve dilinden emin olunmayan bir insan, bir başkasının kendisinin komşuluğundan memnun olmadığı bir insan nasıl İslam Birliği kuracak? İslam Birliği'nin yolu önce İslam'da birlik olmak, İslami kurallara riayet etmek ve İslam'ın güzelliklerinin toplum içerisinde daha fazla görünür olmasına vesile olmakla mümkün olacaktır.